Merhaba oksijenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Tüm mesajlarınız için sizlere teşekkür ederim ve beklediğiniz video geldi. Kripto ve SpaceX. Daha önce de kripto ile sanat hakkında bir video yapmıştım. Kripto artık bu kadar gündem olmuşken bu teknoloji hakkında yeni gelişmeleri sizlere açıklamak istedim. Aslında kriptoyu çılgınlık olarak nitelendirebiliriz. Kripto çünkü adeta her şeyin fazlası zarar olmakla birlikte kriptoda ne kadar fazla olursa insanları o kadar tatmin ettiğini de görüyoruz. Bir alan beş alıyor, beş alan on alıyor, on alan yüz alıyor, yüz alan bin alıyor vesaire. Aslında alıcılar kendi kendine yarattığı ortama inandılar ve bu ortam ise çığla büyüyor. Kripto kısa bir sürede gündeme oturdu ve tarihin silemeyeceği bir şekilde kendini Bitcoin ile ispatladı. Neden mi? Şu anda piyasada on binden fazla farklı kripto para var. Bir yılda piyasa değeri on kat artarak milyarlardan trilyonlar doların üzerine çıktı. Bitcoin pazarının yarısı neredeyse bir trilyonu kontrol ediyor. Bu yılın başında bu hal yüzde yetmişti. Dolayısıyla rekabet ilerliyor. İki numaralı kripto ise Etherium. Bu kripto Bitcoin'e kavuşmak için adeta yarışıyor. Bu para birkaç yıl önce iki dolar olarak piyasaya sürüldü. Şimdi ise tek bir Etherium üç bin beş yüz bin dolar. Sadece bu yıl fiyat dört katına çıktı. İşte çılgınlık değil de bu nedir? Daha bitmedi. Bir çılgınlık oldu mu devamlı gündemde olan ve akla gelen ilk isimlerden Elon Musk. Elon Musk'a birçok videomda değinmiştim. Merak ediyorsanız yapay zeka ve Elon Musk adlı videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Elon Musk çılgın bir insan ve her konuya el atıyor diyebiliriz. Yapay zeka ile insan vücuduna yerleşmekle kalmıyor, uzayı ise kendisi kontrol altına almaktan çekinmediği gibi bir de kripto dünyasında bir imparatorluk kuruyor. Peki uzayla kripto ve SpaceX'in ne alakası var? SpaceX, Elon Musk'un A B D'de bulunan bir uzay şirketi ve bu uzay şirketi önümüzdeki yıl tamamen kripto parası Dogecoin ile finanse edilecek olan bir uyduyu Ay'a fırlatacak.
Uydunun ismi Doge bir olacak ve iki bin yirmi ikinin başlarında roket uzaya fırlatılacak. Şirketin tanıtımına göre kırk kilo ağırlığındaki uydu sensörler ve kameralar aracılığıyla ay hakkında bilgi toplayacak. Şirket projenin tam olarak ne kadara mal olacağını belirtmeden önce Dogecoin kriptosuyla ile bu projenin tümünü ödenecek diye açıkladı. Yani ilk ticari ay inişinden bahsediyor. SpaceX'ten Tom Oginero bu görev kripto para birimlerinin yörüngenin ötesinde uygulanmasını gösterecek ve gezegenler arası ticaretin temelini oluşturacak. Tabii ki akıllara da bu soru işareti geliyor. Dünyadaki ticari kanallar yok olduğu için mi böyle yeni bir ticaret şekline el atıldı? Tabii ki bu ticaret şekli küçük esnafların anlayacağı işten değil. Zaten büyük olmak lazım. Hatta büyükle kalmayıp zengin doğmuş olmanız lazım. Yoksa bırak aya ayak basmayı, ayı sadece dünyadan yukarıya bakıp küçük bir nokta olarak tüm ömrünüzü geçirirsiniz. Bu ayda yapılacak ticaret zannedersem üç veya dört milyonerler için geçerli. Hatta geçtiğimiz haftalar aydan inen ilk ürün piyasaya sürüldü bile. Peki bu ilk ürün nedir ve neden o kadar dikkatleri çekti? Zannedersem bu işte çok kazanç olduğu için ama az önce söylediğim gibi bu ticareti sadece üç veya dört insanın yapabileceği kesin. Bu bereketli dünyamızdan giden
Altı bin dolarlık
ürün Ay'a gidip dünyaya geri döndüğünde ise
sekiz yüz otuz bin euroya satıldı.
bence de bayağı karlı bir iş. Peki hangi ürün bu? Bu ürün dünyadan gitti ve tam olarak on dört ay boyunca Ayda dünyanın yörüngesinde dönen Petrus şarabı. Evet, doğru duydunuz, Petrus şarabı. Geçtiğimiz hafta Christie's müzayede evinde bir milyon dolara satıldı. Yani sekiz yüz otuz bin euroya.
Petrus wine aged in space up for sale at Christie's.
Petrus şarabı Fransa'nın Bordeaux bölgesindeki Merlot üzümlerinden yapılan iki bin yılında yapılmış olan bir şaraptır. Şişe özel olarak finanse edilen bir gıda ve tarım araştırma projesinin bir parçası olarak yörüngede on dört ay geçirdi. Şişe alıcının tadı karşılaştırabilmesi için normal bir Petrus şişesi ile birlikte satıldı. iki bin yılına ait Petrus şarabı dünyadayken normalde yaklaşık altı bin dolar yani beş bin euro civarında satılıyordu. Bu işte bayağı bir kazanç var ama herkes yapamaz. Çünkü ayı kontrol edebilmenin faturası milyoner olmak. Ondan sonra ayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. SpaceX'in ve Tesla'nın kurucusu Elon Musk aynı zamanda kripto paralarına da göz dikti. Hatta birkaç milyon kripto para aldı. Dogecoin para birimi dünyayı ele geçirecek durdurulmaz bir araç olarak adlandırdı. Musk, Ay misyonunun duyurusunu dokuz Mayıs günü Twitter'da paylaştı. Ay'a diye ekledi. Demek ki Elon Musk'un söylediğinde keramet var. Çünkü dokuz Mayıs'tan birkaç gün sonra kripto para birimi yüzde yirmi arttı. Popüler kripto para birimi bir süredir yükselişteki nedeni Elon Musk'un bir tweet'in ardından başladı. Elon Musk kripto dünyasındaki etkisinin ne kadar büyük olduğunu defalarca kanıtladı. Bunu anlamanız için kripto ve sanat videomu da izlemenizi tavsiye ederim. Bir tweet'i ile tek başına bir madeni parayı yüzde onlarca artırabiliyor. Bu sefer yine Dogecoin'in sırasıydı. Twitter'da kendisine The Doge Father adını verdikten sonra madeni paranın değeri sıfır nokta otuz dört dolara yükseldi. İşte çılgınlık değil de bu nedir?
Yine de ben derim ki bu çılgınlığa kendinizi çok kaptırmayın. Bu çılgınlık sizi yüceltse de birden yok edebilir. Oksijenlerim, bu videomun da sonuna geldik. Beni desteklemek için videomu beğenirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yeni videolarımı takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Oksijenlerim benim.